Merhaba arkadaşlar. Bugün harita oluşturucuda harita tasarlayacağız ve oynayacağız. Harita oluşturucuya girelim. Benim yaptığım bir tane harita vardı. Onu düzenleyeceğim, devam edeceğim. Map 1. Burada hazırladım. Izgara. Değiştirme. Tümünü yansıt. Buradan yapacağım. Arkadaşlar. Böyle çok kolay çünkü. Buradan böyle yapıyorsun. Alttan da işliyor. Çok kolay. Yapıyorum arkadaşlar. Buradan yaptık. Buradan da yaptık mı bitti. Ortası olmuyor. Ortaya zaten ışınlanmaları koyacağım. Ortada vs atacaklar. Oraya. Bunlar oraya. Geri al. Buraya onlar. Bunlar buraya. Buraya. Şurayı geri al. Buraya yapmak istiyorum. Anam şunu tekli yapmak gerekiyor. Tamam. Düzeltelim. Böyle bir çalı yapalım. Kuru kapalı yapalım. Arkadaşlar hızlıca yapmamız gerekiyor. Zaten bir tur oynayabileceğiz. Demin kayıt yaptım. Kayıt geçersiz dedi. Çünkü depolama alanında yer yok. Hızlıca yapalım. Ben çok bir şey koymayacağım. Videonun devamını, haritanın devamını öbür videoda yapmak istiyorum. İnsanları hemen şöyle kaldırmayayım. Sil, sil, sil. Yapalım arkadaşlar.
Bunu da sildik mi? Şimdi iki tane kaldı galiba. Yok. Hiç kalmamış. Şöyle ortaya koymak istiyorum. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Sonra buraya bir tane. Buraya bir tane. 6 tane oraya koydum. Sonra arkadaşlar şöyle bir yer koymak. Şöyle şey yapmak istiyorum. Buraya şöyle bir yer koydum. Buraya bir yer koydum. Biraz aşağı alalım. Aşağı yapalım. Bunu da alalım. Evet, şimdi böyle bir şey yapmak istiyorum. Tam ortada bir tane daha ışınlanma olacak. Bu ışınlanmaya giren şu köşeye gidecek. Köşeye gitmek çok iyi. Yani oraya giden kazandı. Oraya gidip hızlıca da dönmen gerek arkadaşlar. Çünkü gaz gelecek hemen. Buraya bir sürü yük koyacağım arkadaşlar. Orada bazen şaşırmaları için böyle şeyler de koyacağım arkadaşlar. Şaşırmaları için. Yükselip ateş etsinler onu. Ama öyle yapamam. Böyle yapalım. Böyle yapalım. Buraya bir tane koydum. Yani öyle olmuyor. Arkadaşlar 5 dakika 10 saniye oldu. Valla nasıl oldu ben de bilmiyorum. Hızlıca yapmamız gerek. Buraları da koyduk. Tamam, haritayı şimdi ben böyle yapmak istiyorum. Diğer 4 kişi de hemen buraya koyalım. 1, 2, 3, 4. Tam koyduk. Harita kaydedildi. Tamam. Botlara karşı oynayacağım. Arkadaşlar. Haritanın devamını öbür videoda yapmak istiyorum. Haritayı güzelleştireceğim. Diyor en azından 7 dakikalık olsun. Burada Bibi alacağım. Bibi almıyorum burada. Bibi aldım arkadaşlar. Maça girdik. İnşallah kazanacağız. Ana burada durdum. Al.
Arkadaşlar, gelme sakın buraya. Tamam. Buradan ışınlanalım. Ortada çatışma var. İnternet çekmiyor. İnternet bayağı bir kötü. Hemen şöyle alıp Jesse acıdı. Ne oldu? Tabletten bir ses geldi arkadaşlar. Geliyorum. Bana hiçbir şey yapamazlar. Gel öldür öldür. Gel öldür. Seni gaz öldürürüm. Arkadaşlar, kuzenim yanında şu an. Kuzenimi de alacağım. Arkadaşlar, bir saniye bir şey yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar, maçı açtık. İnternet biraz az. Şuradan ben mavi ışınlanmaya girdim. Geldi. Abiciğim. Gelebilir oraya. Arkadaşlar, bu arada kuzenim yanımda şu an. Adı Enes. Hadi alır mıyız? Aldık. Bir tur aldık. Şimdi bir tur daha girelim. Şu an benim ne karakter aldığımı görmüyor. Ne alalım arkadaşlar sizce? Burada Mike alacağım ben arkadaşlar. Ana Shelly almış. Hemen kaçmam gerek. Hemen kaçmam gerek.
Geçme. Yanıma geldi arkadaşlar. Şimdi savaşçı seçerken başkaları dalacağım. Vallahi alıyordum. Son anda alıyordum. Aldı. Vallahi dalmakla kötü bir hata ettim. Arkadaşlar savaşçımı şimdi yorumlara yazın. Tahmin edin. Bakalım doğru bilenler kimler. Seçiyorum şimdi. Arkadaşlar maça girdi. Ortaya girmekle yaşadı. Buraya girmekle yaşadı. Ben hemen gidiyorum yükleri almadan. Oradan böyle dadaşacağım. Geldi. Buradan yükümüzü almayı deneyeceğim ben. Belki bana gelir. Gelmedi. Abiciğim bir sürü yük aldı. %100 maç onda. Ama ultim olursa belki ben de. Hadi gelsene, hadi gel. Ultisi varsa felaket. Hadi gel, gel. Yapma. Dalma Enes, dalma, dalma. Avcım aldı. Arkadaşlar burada doğru bilenlerin yorumlarına kalp bırakacağım. Şimdi yine bilin. Arkadaşlar internetim kötü bu arada. Şöyle kapıları kıralım. Bana dolabilir her an. Ben şu yüklerin oraya gideceğim. Işınlanmadan galiba o gitti. Tahminim öyle. Bence gitti çünkü ortada olsa ateş ederdi bana. Bakalım. Allah git. Orada değilmiş. Burada mı ki? Burada olabilir. Aa, gazım
Oradan çıkarken gaz öldü.
Arkadaşlar bir yere gitmiş galiba. O yüklere gitmiş. Ben tam gereken gaz öldü. Arkadaşlar 10 dakikaya geçti videomuzda. Arkadaşlar şu an 2'ye 2. 3 olan kazanacak. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse ileriki videolarda son VS'yi sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Her gün elimden geldiği kadar güzel videolar atmaya çalışacağım. Her gün atmaya çalışacağım. Artık videoyu bitirelim. Yarın arkadaşlar bu arada kulüp kurabiliriz.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada like atın.